Ha, e, sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Ee, kendime çay yapıyordum. Çay içerken konuşalım.
İçinde senin olmadığın bir hayatı istemiyorum ben.
Daha önce ne iş yapıyordunuz?
Çalışmıyorum.
Nerede yaşıyorsunuz peki?
Şehir dışında ailemden kalan bir evim var.
Şehir dışı derken nerede?
Evi sattım, bir ilgim kalmadı.
Merak ediyorum. Yekta ile nereden tanışıyorsunuz peki?
Üniversiteden.
Tıp okumadınız herhalde.
Hayır, kimya okudum. Okullarımız aynı kampüsteydi. Başka öğrenmek istediğiniz?
Daha önce hiç evlendiniz mi?
Yıllar önce. Aşk evliliği de bitti ama hala görüşüyoruz.
Arkadaş kalmayı becerdiniz yani.
Öyle diyelim. İçimde bir his var. Beni hala seviyor.
Belki tekrar barışırsınız.
Belki de. Farklı kültürlerde yetiştiğimizin farkındayım. Ama dünyanın her yerinde özel eşya karıştırmak ve zarar vermek ayıptır.
Hmm. Bizde de başkasının karısının yerini almaya çalışmak ayıptır demeyeceğim. Çünkü onun için daha başka kelimeler var. Siz bir ara sözlüğe bakarsınız.
Bakarım, sözlüğümü havuza atma değilsiniz.
Bugün çok yoruldum.
Dinlenin isterseniz. Nasıl olsa ben buradayım, çocuklarla ilgilenirim.